Sünneti atlattık. Sabah kahvaltıda tabii ki akrabalarımızla birlikteydik ama size çekemedim. Sünnete tek çekmediğim kınayı ben taşıdığım için tabii ki birine vermeyi de unutmuşum o anda telefonu. O kısmı çekemedim. Birazcık görüntüler eklemiş olacağım buraya. Şimdi koştur koştur Çiğdem'in bebişinin doğum gününe geldim. Tabii ki bitişine geçtim. Ya bu ne ya? Şuna bakar mısınız? Şurada da masasının böyle bitmiş halini göstereceğim. Çok güzel.
Bak böyle yapıyor. Hayalinde emiyor.
Şuna yesin. Çok güzel bir çocuksun. Sen çok ballı bir çocuksun.
Telefon çıkınca telefona kilitleniyor.
Şu an.
Şok oldu. Kim bunlar?
Teyzem az önce gülüyordun.
Erkeklere çok gülüyor ya.
Az önce gülüyordun. Az önce gülüyordun teyze.
Kızlar erkeği sever aslında, erkekler kızları sever ama.
Evet. İşte böyle gülüyordun.
Aleyna'nın kocası var ya İskender.
Valla böyle gülüyordun.
Yani ona çok ayrı bir sevgisi var.
Çok gülüyordun. Ah.
Kendi amcası dayısı bir yana yani onun, mesela onlar da geliyor erkek olarak. İskender deliriyor.
Allah Allah, yürü.
Ale. Ale teyzem. Ale. Ale. Bak hemen anlıyorsun. Hemen anlıyorsun. Hemen anlıyorsun. <laughs> Söyle ne? Seni yerim.
Bacaklarını yapmışım çocuğum deniz sokak.
He?
Bacaklarını boşaltmadım.
Cumartesiden herkese selamlar. Ben yine ıslak saçta dışarıdayım. <laughs> Yaz demek, ıslak saçta çıkmak demek. Şimdi cilt bakımına gidiyorum. Bugün programım biraz yoğun. Alarm çaldı da. Bugün böyle görüşmeler falan birazcık yoğun. Cilt bakımından sonra Hatice ile buluşacağız ve Meryem'e geçeceğiz. Sonra ben ablama geçeceğim. Annemler de orada olacak. Zaten sabahtan da cilt bakımı. Arkadaşımla falan görüşmüş olacağım. Biliyorsunuz sahibi arkadaşım diyorum hep. Öyle.
Çok benziyor.
Hiç bana benzemiyor.
Herkes eşini doğurmuş burada.
Gerçekten.
<laughs> Şu
Hele sen birinci
Neler yani.
an çocuklar ve anneleri ortamında teyze olarak katılmış bulunuyorum.
yetmiyor, ikinciyi de Harun doğurmuş.
<laughs> Alya, Alya. Ay, 2 yaş sendromlu Alya. <laughs>
2 yaş sendromu yaşıyor. Oo, felaket.
Uy derin kuşum. Şu lokuma da bakalım.
Onun yüzünden cüzdanımı evde unuttum. Artık ne zaman gelir bilmiyorum artık yani ama Ağustos'a kadar kalmayacak galiba.
Bu kurabiyeler mahlepliymiş. O kadar güzelmiş ki lezzeti.
Hatice sen çay. Ha?
Çok beğendim.
Birazdan kalsın benim.
Biraz biraz gelmeye başlamış ürünler. Ay ablam sanıyorum. <laughs>
12 tane kelepçe
Bak bu çit çok güzel olmuş buraya. Ya çit kapı işte. Neyse.
Şu üçgenler güzel.
Burası da cam kaplanmış.
Üçgenlerden bulmaya çalışıyorum.
Cam kaplanmıştı gördüğümde ya.
Mavi üçgen.
O bisiklet kimin? Ha? Ha.
Ne kimin dedi?
Bisiklet.
Yani
Zıplama be. Sen dinlendin mi sünnetten sonra?
Hı hı.
Hı hı mı, evet mi?
Evet.
Yorulmuş musun?
Evet.
Ama sen bir yüzünü görmek istiyorum. Bir gülümse. Bir gülümse. <laughs> Pazar gününden selamlar. Bugün o kadar sıcaktı ki uyandığım gibi duş aldım ve evdeki klimaları açtım. Şimdi temizliğe başlayacağım. Birazcık böyle kahvaltı falan miskinlik yaptım. Mutfağı temizleyeceğim. Bugün ara ara sizlere de açarım. İç dış her yeri komple temizleyeceğiz bakalım. Mutfağı bitirdim. Bezler falan duruyordu ama son bulaşıklar hala kuruyor. İç dış her yeri temizledim. Şu da son bir çöp poşeti orada. Şimdi biraz kendime bir şeyler söyledim. Yemek yiyeceğim. Şu görüntüyü azalttım. Çok şükür şu kırmızı kutu arkadaşımın hafta içi ona götürürüm. Bir tek tost makinesi ve tepsi kalmış oldu.
Sürekli ufak tefek bir şeyler temizliyorum. Mesela şu ters çevirip yıkadım. Bunun üstünde duruyor. İçinde çöp poşeti ve işte damla sakızı falan duruyor. Bunu da çıkardım dolabın içinden hatırlayıp kullanayım diye. Pipetli termos okula götürürüm. Öyle. Ezel'i izlerken şöyle arkadaşıma hediye yaptım. Bir bu duvar süsünü, bir de şu saksı, mumluk, artık nasıl kullanmak isterse. Gün ışığında tabii çok daha güzel duruyorlar. Bu şekilde. Ben çok seviyorum bunların duruşunu. El emeği hediyeleri de daha çok severim. Böyle hediye yaptığım kişi rengarenk bir evi olan kişi. Yarın o arkadaşıma gideceğiz. Okuldaki öğretmenlerle birlikte. Gideceğimiz kişi bir öğretmen arkadaşım ve evinin rengarenk olduğunu söylüyor her zaman. Yani öğretmen arkadaşlarımızla birlikte onun evine gideceğiz. Bakalım şu püsküllerini kestikten sonra her şey tamam olacak. Şimdi tramvayın oraya geldim. Yasemin'e gideceğiz demiştim ya, İrem'i bekliyorum. İnşallah gelsin artık. Binelim tramvaya. Biri gitti, ikincisine yetişelim. Karşıya geçtik ve burası sanki daha serin gibi. Zaten rüzgar falan var. En azından esiyor. Arkadaşımızın apartmanı bile <laughs> müzikli. Dinleyin. Rahat rahat çıkıyoruz.
Hemen mi yapacağım? Dur ya.
Hayır ya, hemen atmayacağım herhalde. 2 haftası var bunun.
Hayır şey değil.
Bu şey mi?
Bir düzeltelim.
Ne?
Çeki düzen vereyim.
Neresi? Bence gayet güzel. Benim ev kadar salon falan var.
Aynen, çok güzel.
Mu?
Bilmiyorum hiç vallahi.
Aa, hiçbir şey demedi.
Bir şey söyleyeyim mi? Bu ev benim doğa fotoğrafçılığımı canlandırıyor şu anda.
Şeyma geliyor.
Şeyma geliyor mu?
Geliyormuş.
Evet, bana işim erken biterse geleceğim demişti.
Bana hangi otobüse bineyim dedi, geliyorum dedi.
Saçları boyatmış, gördünüz mü? Siyah yapmış, bayıldım ben.
Şeyi taktırmış.
Ya Allah'ım.
Ama enerjisi çok güzel.
Oo,
Allah'ım.
Bu nasıl radikal bir değişim? Ben...
Bunu yapmıştım da
Hoş geldin.
Arkadaşlar tuvalete bakın.
Ben yatak odamı direkt deniz gören yer yapardım da.
İnanmıyorum.
Ama orası olmaz ya.
Yok, görüyor zaten.
Evet.
Arkadan da deniz görüyor.
Buradan nasıl kıyafet seçiyorum Yasemin?
Vallahi görüyor.
Yarın bunu giyeyim. Nasıl seçiyorum?
Şu an evimin ne kadar renksiz olduğunu hatırladım ve birazcık...
Ama yaşanmışlığı var.
Heh.
Bak.
Evet.
<laughs>
Yaşanmışlık.
Yaşanmışlık var zaten belli.
Bu ne güzel bir yer.
Ben şu an evime 2 gündür onu düşünüyordum
Çok
Yani ben bayıldım.
Çok güzel.
Ama İstanbul'da yaşıyor, Büyükada'da.
Fark ettin mi acaba?
Bu evi sattı gitti, Büyükada'dan ev aldı. Orada yaşıyor.
Sallananlar.
Ama arada gidip geliyor.
<laughs> Yani bu Gülistan'da olan şey mi?
Ben de merak
Şimdi biz niyet edip mektup seçeceğiz ama nereden?
Hangi lavaboya girebilirim ben? Hangi lavaboya girebilirim?
Nasıl bir şey o?
Niyet edip mektup
Teacher.
İlkine bir
seçecekmiş.
Ne yani, bir şey mi
tane, ilk sağdaki.
Niyet et. Mesela
düşüneceğiz
Nereden
diyeceksin ki
içimizden?
çekeceğiz?
verelim.
Üstten mi?
Ha.
Niyeti anladın mı?
Buradan mı?
İstediğin bir yerden niyet edip
Anladım.
Ya da ki planları bir
çek. Üstten de çekebilirsin. Alttaki mektuplardan da çekebilirsin.
<laughs> Anladım. Hepsi buranın mektup mu?
Evet.
Evet.
Yukarıdan da seçiyoruz.
Niyet edip çekeceğiz.
Çok heyecanlı.
Sizle paylaşacak mıyız?
Hayır.
İstersen paylaş.
Ay ben yapacağım bunu. <laughs> Öyle
Dedik ki manzaraya karşı yiyelim.
Valla bağırıyor ya.
<laughs>
Evime
Varsa açacağız. Herkes doydu mu bu arada?
Şaman yolculuğuna çıkıyoruz. Öyle mi?
Evet.
Tamam.
Aynen öyle.
Şaman yolculuğu.
Niye almadın Baileys?
Ben hiç sevmiyorum tadını ya.
Kahveli yapacağız.
Mahvetti beni.
Aa, ben
İçmedim.
Ben içmiyorum.
Baileys çok seviyorum.
Ben içiyorum işte.
Ben şeyi de sevmedim teacher.
Ben bayağı bir en son şimdi içtim galiba ben.
Ben sadece roz şarabı. Yeterli benim için.
Kahvemle.
Tamam öyle yapayım. Şimdi balkonda kahve içerim. Tamam hadi sen gelince söyle biz de çıkalım. Siz gelmeden 5 dakika önce söyle de çıkalım aşağıya.
Şimdi ararım.
Gerçekten gönülden yapmışsın çünkü onu.
Evet, çok istedim.
Evet, ondan olmuş.
Şu kablo
Der.